Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Birkaç gündür yoktum. Yolculuklar, konserler derken ne yazık ki vakitsizlik peşimi bırakmadı. Bu sürede B T S cephesinde neler oldu? Gelin size şöyle kısaca bir özetleyeyim. Öncelikle J-Hope her gün pratik odasından fotoğraflar paylaşıyordu. Çünkü bir Ağustos'ta Lollapalooza konserinde sahne alacak. Türkiye saatiyle sabaha karşı beşte çıkacağı sahnesi ücretsiz canlı olarak paylaşılacak. Ben de sizlerle bulduğum linkleri paylaşacağım. O yüzden takipte kalın canlarım. J-Hope benzeri arı gibi çalışkan diğer üyemiz ise R M'di. Son açtığı canlı yayında albümünün neredeyse yüzde doksanını bitirdiğini anlattı. Bugün de Instagram hikayesinde yine stüdyodan şöyle bir video attı. Ama videoda benim dikkatimi çeken şey ise ilk kez bu kadar uzattığı sakalları oldu. Ayrıca da oldukça zayıflamış da görünüyordu. Rap line kısmında Suga da Psy ile beraber That That şarkısında sahne aldı. Peki vokal line'ımızda neler oldu? İşte onlardan da bomba haberler geldi. Benny Blanco ve Snoop Dogg'la beraber Bad Decision şarkısında düet yapacaklar. Vokal line'ımızın da seslendirdiği şarkımızsa beş Ağustos'ta çıkacak. Yalnız şarkı Bangtan T V'den değil, Benny Blanco'nun YouTube kanalında yayınlanacak. Şarkımız Türkiye saatiyle sabah yedide, Azerbaycan saatiyle de saat sekizde yayınlanmış olacak. Üyeler solo çalışıyor, dinlenirler artık derken olan bizlere oldu. Army'ler olarak son zamanda neyi takip edeceğimizi şaşırdık.
Another one, thank you. Another one, thank you. Another one, thank you.
Neyse ki canlarım, ben sizin için her şeyi organize edip takip ediyorum. Sizler de kanalı takip ederek her şeyden haberdar olabilirsiniz. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
One just get by. We've been down.